Amazon'da belki de farkında olmadığınız bir altın madeni yatıyor. Ve biz bugün size bu madenin hazine haritasını sunacağız. Gelin, değerli metaller piyasasına şöyle bir dalalım ve e-ticaretteki bu devasa fırsatı birlikte masaya yatıralım.
Bakın, bu rakam inanılmaz. 82.3 milyar dolar. Bu, 2024 itibarıyla küresel online mücevher pazarının ulaştığı devasa boyut. Ve işte bu da o devasa pastadan tek bir platformun, yani Amazon'un kaptığı pay, tam %28'i.
Peki bu dijital altın hücumunda siz kendi payınızı nasıl alacaksınız? İşte şimdi size o hazine haritasını veriyoruz. Hazırsanız dalalım bakalım.
Şimdi her hazine avında olduğu gibi ilk işimiz araziyi tanımak. Ve şunu söyleyeyim, mücevher satıcısı olmak isteyenler için bu arazi potansiyelle dolu. Yani gerçekten çok zengin.
Bu pazarda öne çıkmanın bir yolu var, hem de ne yol? Analizlere göre özellikle Türk işçiliği burada benzersiz bir avantaja sahip. Kalite ve tasarımda öyle bir fark yaratıyor ki, bu da bu kadar kalabalık bir pazarda sizi bir adım öne taşıyacak en kritik şey aslında.
Peki tamam da altın mı, gümüş mü yoksa çelik mi? Hangi metale yatırım yapmak en akıllıcası? Veriler bu sorunun cevabını verdiğinde inanın karşımıza sürpriz bir kazanan çıkıyor. Tablo her şeyi gözler önüne seriyor aslında. Evet, 14 ayar altın prestijli ama kar marjı %22-35 bandında. Paslanmaz çelik ise, bakın burası çok ilginç, %40 ila 60'lara varan kar marjıyla zirvede. 925 gümüş ise hem %30-45'lik sağlam marjı hem de yüksek satış hacmiyle kar ve hacim arasında o tatlı dengeyi yakalıyor.
İşte bu tabloda bize uzmanların önerdiği optimum stratejinin ne olduğunu gösteriyor. Yani en akıllıca yol portföyü çeşitlendirmek, karı en üste çekmek ve riski dağıtmak için yüksek marjlı gümüşü lokomotif olarak kullanmak.
Tamam, heyecanlandık ama kendimizi fazla kaptırmayalım. Şimdi haritamızdaki o küçük, can sıkıcı engellere, yani Amazon'da satış yapmanın gerçek maliyetlerine bir göz atma zamanı.
Gelin şöyle gerçek bir örnek üzerinden gidelim. Mesela 14 ayar bir altın bileklik satıyorsunuz. Bakın, satılan her bir bileklikten Amazon'un aldığı pay ne kadar yüksek. Bu durum maliyet kontrolünü sizin için hayati, yani kesinlikle en kritik konu haline getiriyor.
Bu grafik aslında her şeyi çok daha net gösteriyor. Amazon'un platform ücretleri sizin operasyonel maliyetlerinizin gerçekten de çok ciddi bir bölümünü oluşturuyor. O yüzden fiyatlandırma yaparken bu gerçeği asla ama asla göz ardı etmemelisiniz.
Ama durun, bu maceradaki tek ejderha finansal maliyetler değil, hayır. Bir de Amazon'un o ince yazılarla dolu kuralları ve başa çıkmanız gereken piyasa riskleri var.
Amazon'un kuralları gerçekten çok katı, bunu baştan söyleyelim ama veriler bize ilginç bir şey söylüyor. Bu kurallara uymak aslında bir angarya değil, tam tersi bir fırsat. Çünkü bu kuralları takip ettiğinizde satışlarınızın %47'ye kadar arttığını ve müşteri güveni kazandığınızı görüyorsunuz. Yani bu başarıya giden kestirme bir yol gibi.
Özetle, evet, altın fiyatlarındaki o dalgalanmalar gibi piyasa riskleri her zaman masada olacak. Bu bir gerçek. Ama önemli olan şu, işinizi bu risklere karşı koruyacak vadeli işlem sözleşmeleri gibi, uluslararası sertifikalar gibi çok net ve veriye dayalı stratejiler de mevcut.
Evet, fırsatı gördük, seçenekleri değerlendirdik, zorlukları da konuştuk. Şimdi sıra geldi tüm bu parçaları birleştirmeye ve sizin kişisel başarı haritanızı çizmeye.
Peki bu işe girmek için ne kadar bir sermaye gerekiyor? İşte size gerçekçi bir başlangıç yatırım aralığı: 15.000 ila 25.000 dolar. Bu rakam ilk ürün stoğunuzu, o çok önemli sertifikaları ve tabii ki pazarlama faaliyetlerinizi kapsıyor.
Bu zaman çizelgesi tamamen gerçek satıcı verilerine dayanıyor ve ilk yıl içinde lansmandan karlılığa giden yolu adım adım gösteriyor. Özellikle 3. aydaki o adıma dikkat, kendi gönderimlerinizi yapmaktan çıkıp tüm lojistiği Amazon'un yönettiği FBA modeline geçmek, işte bu oyunun kurallarını değiştiren bir hamle.
Peki tüm bu analizden sonra cebimize ne koymalıyız? Başarının 4 altın kuralı, 4 emri var desek yeridir. Artık harita sizin elinizde. Dijital altın hücumu çoktan başladı. Veriler ortada, strateji belli. Geriye tek bir soru kalıyor. Siz kazmaya başlamaya hazır mısınız?